Sağlık başlığına geçiyoruz. Gereksiz antibiyotik kullanılması sorunu sık gündeme geliyor. Ancak büyük bir sorun daha var. Çok sık ağrı kesici kullanıyoruz. Ağrı Kliniği Direktörü uzman doktor İlker Solmaz'ın iddiası yeni bir tartışma yarattı. Solmaz, bel ve boyun fıtığında kullanılan ağrı kesicilerin doku iyileşmesini yavaşlattığını, hatta fıtığı arttırdığını söyledi. Ancak beyin cerrahları aynı fikirde değil.
Ağrı kesiciler fıtığa zemin hazırlıyor. Fıtığı olmayan hastaların fıtığın oluşmasına ya da olan hastaların da fıtığının ilerlemesine neden olmakta.
Yanlış kullanılan ağrı kesiciler fıtık yapıyor. Hatta mevcut fıtığı daha da ilerletiyor. İddianın sahibi uzman doktor İlker Solmaz.
Bu omurgaları birbirinden ayıran bu gördüğümüz lastik gibi bağlantılar mevcut. Ağrı kesiciler bu bağları zayıflatmakta. Disk adını verdiğimiz yapı dışarıya doğru fıtıklaşmakta.
Solmaz'ın iddiasına göre vücudunuzda mevcut bir fıtığınız varsa ağrı kesiciler nedeniyle daha da ilerliyor.
Ağrı kesici alan birisi ağrı hissetmediği için normalde vücudun izin vermediği, yapmaması gereken hareketleri de yapmakta. Bu da fıtığın daha da ilerlemesine, ameliyatlık pozisyonuna gelmesine neden olmakta.